Uygurlarda görülen gelişmelerinden hangileri milli benliklerine önem verdiklerini kanıt olarak gösterilebilir? Kendilerine özgü alfabe kullanmaları, bakın başka milletlerin alfabesini değil, kendi alfabelerini kullanmaları kendi benliklerine, milli benliklerine önem verdiklerinin kanıtıdır. Budizm dinine giriyorlar biliyorsunuz Uygurlar. Dolayısıyla bu terimleri ne yapıyorlar? Türkçe olarak tercüme ediyorlar. Türkçe karşılıklarını kullanmaya özen gösteriyorlar. Bu da milli benliklerini korumaya yönelik bir tavır. Kağıt ve matbaayı kullanmaları. Evet, Çin'den öğrendikleri kağıt ve matbaayı kullanmalarının nedeni milli benliklerini koruma değildir arkadaşlar. Bu durum milli benliklerine önem verdiklerinin kanıtı zaten olamaz. 1 ve 2 milli benliklerine önem verildiğini kanıt olarak gösterebileceğinden B seçeneği doğru. İlk Türk devletlerinde hükümdarlığın hukuksal dayanağının kaynağının tanrısal olduğuna inanılması. Durumlardan hangileri neden olduğu savunulabilir? Yönetim yetkisinin kurucu hanedana özgü sayılmasına. Şimdi hükümdarlığın hukuksal kaynağı tanrısaldır. Yani gök tanrı demiş ki hükümdara bu yönetme yetkisi sana aittir. Sana ve soyuna aittir. Dolayısıyla arkadaşlar yönetme yetkisinin kurucu hanedana özgü sayıldığını söyleyebiliriz. Çünkü bu hanedana, bu soya, hükümdara bu yetki verilmiştir. Dolayısıyla yönetme yetkisi kurucu hanedana özgü sayılmış. Başka hanedanların saltanat mücadelesine girişememesine, evet bir hanedana Tanrı bu görev verdiği için diğerlerine bu görev verilmediğinden dolayı bu konuda saltanat mücadelesinin yaşanması söz konusu olmaz. Hükümdarlığın babadan oğula geçmesine neden olur. Çünkü hanedana bırakıldığı için hükümdar öldüğü zaman onun soyundan gelen birisi tahta geçecektir. Dolayısıyla buna da neden olmuştur diyebiliriz. Cevabımız o zaman üçünün de yer aldığı E olmalı. Bu bilgilere bakılarak Karluklarla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Köktürk, Çin ve Uygur egemenlikleri altında yaşayan Karluklar 751 yılında Arap ve Çin orduları arasındaki Talas Savaşı'nda Arapların tarafına geçerek savaşın kazanmasında önemli bir rol oynadılar. 11. yüzyılda İslamiyet'i kabul eden Karluklar, bakın İslamiyet'i kabul etmişler Karluklar 10. yüzyılda. Karahanlılar Devleti'ni kurmuşlar. Arkadaşlar başka bir devletin kurulmasında etkili olmuşlar. 13. yüzyılda Moğol egemenliğine girmişler. Geçimlerini hayvancılıkla sağlayan Karluklar ziraat ile uğraşmışlardır. Komşu ülkelere yaptıkları ticarette dışarıya deri ve yünlü eşyalar götürmüşler.
Komşu ülkelerden altın ve gümüş zinet eşyaları, Çin'den de ipek ve çini kaplar getirmişlerdir. Şimdi İslamiyet'i ilk kabul eden Türk devletidir demek doğru olmaz arkadaşlar. Şimdi 10. yüzyılda İslamiyet'i kabul etmişler deniyor. Hani ilk var mı? Yok. İkincisi, İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devleti değil zaten Karluklar, ilk Türk boyudur. İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devleti olarak işte Karahanlar denir. Bazıları İtil Bulgarları der. Dolayısıyla İslamiyet'i kabul eden ilk Türk boyudur, devleti değildir arkadaşlar. Bu söylenemez. Tarım üretimiyle uğraşmışlardır. Çünkü ziraat ile geçimlerini sağlamışlar. Demek ki tarımla uğraşmışlar. Talas Savaşı'nda Arapların yanında yer almışlar mı? Evet. Bakın burada söylenmiş. Uluslararası ticarete önem vermişlerdir arkadaşlar. Ticaretle uğraşmış, dışarıya deri ve yünlü eşyalar götürmüşler. Başka uluslardan da biliyorsunuz altın ve gümüş zinet eşyaları falan almışlar. İpek, çini kaplar getirmişler. Birden fazla egemen gücün altında yaşamışlardır. Evet arkadaşlar. Bakın Göktürk, Çin ve işte Uygur egemenliğinde yaşamışlar. Demek ki birden fazla egemen gücün altında yaşamışlardır. Ama İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devleti değildir bunlar. Cevap A. İlk Türk devletlerinde görülen taht kavgaları, ikili yönetim anlayışı, veliaht ve diğer aile üyeleri arasındaki savaşlar gibi durumlara neden olan anlayış aşağıdakilerden hangisidir? Ülke hanedan üyelerinin ortak malı sistemidir tabii ki arkadaşlar. Ülke hanedan üyelerinin, yani hükümdarın soyunun, sülalesinin ortak malı olduğu için kardeşler diyor ki devletin başına ben geçeceğim, diğeri ben geçeceğim. İşte belki hükümdarın çocukları var, bir de kardeşleri var arkadaşlar. Hepsi yönetimde söz sahibi olduğu için taht kavgaları olur. Yine aynı zamanda ikili yönetim anlayışı da olur. Çünkü ülkeyi doğu batı diye ayırmak durumunda kalıyorlar. Niye? Çünkü ülke hanedan üyelerinin ortak malı. Veliaht ve diğer aile üyeleri arasında savaşlar çıkar. Çünkü tahtta hepsinin gözü vardır. Dolayısıyla buna neden olan durum elbette ki budur arkadaşlar. Göçebe hayat sürdükleri için kavga gürültü yaşamış değiller. Çünkü burada yönetim alanında kavgadan bahsediliyor. Göçebe yaşam tarzı yönetimde kavgalara, savaşlara neden olmaz. Farklı kültürlere hoşgörülü olmasının bununla bir ilgisinin olmadığını görüyoruz arkadaşlar. Yerleşik kültüre sahip olma. Türkler göçebe kültüre sahiptirler. Yerleşik kültüre sahip olma anlayışı olmadığı için bunu geçiyoruz. Hukukun üstünlüğünü kabul etme, yani töre hukukunun üstünlüğünü hepsi kabul etmiş ama burada yönetim alanında kavgalardan bahsetmiş. Demek ki buna neden olay ülke topraklarının hanedan üyelerinin ortak malı sayılması sistemidir. O yüzden cevabımız A seçeneği.
İlk Türk devletleri ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisinde ikincide verilenin birincinin sonucu olduğu savunulamaz? Yerleşik hayata geçilmesi, kalıcı mimari eserler verilmesi. Evet, yerleşik yaşama geçildikten sonra tabii ki artık saraylar, köşkler, evler yapılıyor. Bu doğru. Kavimler göçü Avrupa Hun Devleti'nin kurulması. Kavimler göçünden sonra arkadaşlar Avrupa'da Hun Devleti kurulacaktır. Evet, ikincide verilen birincinin bir sonucu olmuş oluyor. İlk Türk göçlerinin yaşanması, Türk kültürünün farklı bölgelerde tanınması. Türkler birçok yerlere göç ettiği için farklı coğrafyalara Türk kültürü elbette tanınıyor arkadaşlar. Bunların hepsi doğru. Kut inancı ülke idaresinin seçilmiş aileye ait olması. Evet, bu Kut anlayışının sonucunda olmuştur arkadaşlar. Çünkü Tanrı bu aileyi seçiyor. Evet, bu da doğru. Veraset anlayışının olması, halkın yönetime katılması ya da yönetimde temsil edilmesi. Hayır arkadaşlar. Veraset anlayışı babadan oğula geçiş sistemidir. Halk yönetime katılmaz. Böyle bir durum olmamıştır Türklerde. Cevap D seçeneği. Orta Asya'daki ilk büyük göçlerin aşağıdaki nedenlerden hangisi daha çok siyasi durumla ilgilidir? Orta Asya'daki iklim koşullarının değişmesi yüzünden hayat şartlarının zorlaşması. İklim koşullarının değişmesi neyle ilgiliymiş arkadaşlar? Tabii ki coğrafi şartlarla arkadaşlar. Yani iklimle ilgili. Türk boylarının birbirleri arasındaki hakimiyet mücadelesi. Tabii ki bu siyasi bir durumdur arkadaşlar. Çünkü boylar arasında savaş var, kavga var. Siyasi durumla ilgilidir bu durum. Bize zaten bunu sormuş. Daha çok siyasi demiş. Nüfusun artmasına bağlı olarak tarım alanlarının daralması. Bakın bu da sosyal bir durum. Nüfus artıyor, tarım alanları daralıyor. Yani sosyal yaşantıda sıkıntı var arkadaşlar. Kalabalıklık var artık. Ekonomik durumda sıkıntıya giriyor. Otlakların azalması, bu da hayvancılığı tehlikeye atıyor. Bu ekonomik bir nedendir. Peki hayvan hastalıkları yüzünden hayvancılığın gerilemesi, hayvancılığa dayanıyordu ekonomi değil mi Türklerde? Bu da ekonominin etkilenmesiyle ilgili bir durumdur arkadaşlar. Siyasi durumla ilgili değil, ekonomik durumla ilgilidir. Ama daha çok siyasi durumla ilgili olan hangisiymiş? Türklerin kendi aralarında, boyların birbirleri arasında hakimiyet mücadelesiymiş arkadaşlar. Bu daha çok siyasi durumla ilgili olduğu için B seçeneği doğru.